Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Bayağıdan beri gelmiyordu. Bilmiyorum kaç kaç şey oldu. Arkadaşlar bir iki milyon paramız var, görüyorsunuz. Maç yapın diyoruz. Sezona giriyoruz. Maça başla diyoruz. Kazanıldı. Burak G G G G G yazıyor. Arkadaşlar şöyle bir güçleri de göstereyim. <coughs> Evet. Maça başla diyoruz. Ve maça başlıyoruz. Aa, adam güçlü. Şöyle alalım şunu da. Arkadaşlar orada dursa bir sıkıntı etmezdir. Öyle kalsın. Onun için diyoruz ve hop hop gol. Yedik. iki iki. Evet. Nasıl attık? Yanlışlıkla attık arkadaşlar o golü. Bu arada babam içeride. Onun da bir merhabasını alalım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Duydunuz babamı. Evet. Faul. Fail fail fail. Oha. Burak G G olacak birazdan. G G diyeceğim çünkü. Al işte. Adam çıktı. Ben de abim. Burak G G. B G oldu. Oh, bir efsane oldu ya. altı iki zaten döküyoruz. Lan ne oldu? Oha lan ne oluyor? Arkadaşlar tablet çıldırdı. Babam öksürüyor. Biz de şöyle bir özel güçlerimizi açalım. Abi. Özel güçlerimizi yavaştan kullanalım biz. Sen kullanırsan biz de kullanırız. Bird, bird. <coughs> Oha. Hadi gel. Vurdu. Oha. Kurtardı lan. Şansa bala. Gel hemen. Abicim olmadı. Ve gol. Uf. Abi. Nasıl kurtardık la biz onu? Adam yalnız güzel oynuyor. Gel hadi gel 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 gel. Aa. Uf. Ve gol. Arkadaşlar bayağı bir elmasım vardı. Hepsini harcadım. Evet. Evet arkadaşlar, babamı sesini açtı. Evet arkadaşlar, babamı yardım kızsın diye. Troll geldi. Troll gözlü. Evet arkadaşlar, babam da televizyon sesi kıstı. Başka odaya gitti. Aha. Hayır. Of be gol. Arkadaşım bak çok zıplama. Aha yine geldi. Babam yine geldi arkadaşlar. Evet. Yeah, oley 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 oley. Vah! Taraftarlarım nasıl doldu benim arkadaşlar? Bunları bunu yorumda yazın. Evet. Bunu yorumda yazın. Nasıl doldu? Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Hemen şöyle bir gücümüzü az. Özel güç boşuna gitti. Ben kimim? Sen biliyor musun? Uf. O da la. Abi şimdi vurmamam lazım. Uf. Abi yeniyor. İşte bu. Adam olacaksın. Ama pa yenildik mi? Uf oğlum nasıl kafa toplarına kalkıyor bu ya? Ah. Arkadaşlar bu videoya on bir aboneye özel şey alacağım. İyi bir karakter alacağım. on bir aboneye özel. <coughs> Uh, arkadaşlar golü görmeniz lazım. Ve yenildik. Niye yeniliyoruz ya? Yine mi? Yine mi bu? Ah. Ah. Arkadaşlar bir... Evet arkadaşlar, Troll'e karşı yenildik. Evet, bayağı bir paramız var. Şöyle satın alalım bir şeyler. Şunu mu alsak ya? Hadi alalım. Şöyle bir şunu da satalım. Şöyle bir düzenleyelim arkadaşlar bunu. Şunu satabiliyoruz mu ya? Hayır. Evet. Ne bu ya? O mu? Arkadaşlar güzel bir şey bakalım ya. Şu olur mu ya? Bu iyi gider. Bu iyi gider arkadaşlar. Şöyle de güzel bir şey alalım. Şunun yeşili vardı sanki. Yeşili nerede? Heh. Yeşil ayaktan da alalım. Çok çok az kaldı paramız. Şundan da seksen beş. Şöyle arkadaşlar yok ya. O açık oluyor. Şöyle bir alalım. Evet arkadaşlar, video kayıtta değilse çok kötü olur. Resmen ağlarım. Evet. Evet. Gözlük. Aa, maskeye gözlük kullanılmıyormuş. Oha, yüz mü? Of. Aha, şunu alalım. Abi iki milyonun harcadık süpürdük ya. Abi ama güzel oldu ya. Bakalım. Şununla bir maç yapalım. Nasıl gelecek? Şanslı mı gelecek acaba? Bakalım. Beleş. <coughs> Arkadaşlar bu beleş etkinlikler geldi. Geliyor herkese. Ben sattım ama onları. Oo. Aa, bu olmadı hiç. Evet. Bir. Arkadaşlar hiç güzel durmadı ya böyle. Evet. Çok iyi geldi ama abi. Sektirmeyi Aa, şey ateş topunu kullandı. Ama sökmez. Şimdi bak şimdi ne yapacağım ona? Oha! Abi yok böyle bir şey. Uf! As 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 as. La! Ve gol. on dakika olmuş. La gol. Aha. Arkadaşlar Minecraft Survivor'da da ikinci bölümü yarın çekip atacağız. Deli olaylara gireceğiz ve şurada kullanalım ve gol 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 gol. İşte bu. Uf, uf. Arkadaşlar. Pat. Oha. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu. Bir de şunu açalım. Maske iyi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir biz açalım. Abi bu ne? Özel çark mı bu? Değildir galiba. Arkadaşlar bu özel çark mı? Lan dur bir nereye girdim abi? Ben kapat şunu. Özel çark mı? Aa!
Oynama saçma.
<coughs> Evet. Oha kırk dört bin. kırk dört bin. Ah be altı bin geldi arkadaşlar. O da iyi. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar da oldu. Görüşmek üzere. Bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.